Garanti BBVA, emekli maaşını taşıyanlara 7500 TL'ye varan ödül fırsatı sunuyor. Bankadan yapılan açıklamaya göre, Garanti BBVA, 1500 TL'ye kadar emekli maaşı alanlara 4850 Türk Lirası, 1500 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası arasında emekli maaşı alanlara 6000 Türk Lirası, 2500 Türk Lirası ve üstünde maaş alan emeklilere ise 7250 Türk Lirası nakit promosyon ödemesi yapıyor. Garanti BBVA ayrıca tüm müşterilerinin yararlanabildiği Yakınını Getir kampanyasıyla maaşını taşımaya davet edilen her bir emekli yakını için 250 Türk Lirası ilave ödeme gerçekleştiriyor. Emekli maaşını Garanti BBVA'den alan emekliler, internet ve mobil şubelerden gerçekleştirecekleri havale ve hafta içi saat 16.00'ya kadar yapacakları EFT işlemleri için ücret ödemiyor. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.